Günaydın, herkese mutlu sabahlar. Bugün 18 Aralık güncelleme notlarını birlikte inceliyoruz. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. 18 Aralık ilk güncellememizin tabii ki de hepimizin beklediği Serap sınıfı artık Mena'ya eklendi ve aktif olarak oynanabilir durumda. Serap sınıfının beceri birleşimi ya da abis yeteneği daha ilerleyen zamanda ekleneceği söylendi. Serap 56 level ve üzeri olduktan sonra Kara Ruh'tan yine uyanış görevi alır gibi sarsan adımlar görevini alıyoruz. Bu görevi yaptıktan sonra bu Elion ve karanlık taraf güçlerini kullanabileceğiz. Aynı zamanda Serap'ın ana silah ve uyanış kısmı nasıl olacak derseniz bunu da şöyle özetlemişler. Ana silah becerisi zaten %70'ini kullanacak. Uyanış silahında %30'unu alacak. Ama eğer biz yükseltme becerilerine yani kara ruhtan aldığımız becerilere geçersek uyanış silahının %70'ini, bu sefer ana silahın %30'unu kullanacağız. Ve yeni sınıfın çıkışıyla birlikte maceracı salonu Serap eklendi. Burada yeni oyuncularla sohbet edebileceğiniz bir alan var. Aynı zamanda Serap'ın çıkışıyla birlikte artık 41 karakter slotundan 44'e yükseldik. Böylece karakter slotu satın alabilirsiniz. Kaldı ki %50 indirimde İnci dükkanında, bunun da bilgisini verelim. Özel yardımcı olarak Serap sınıfında artık görüntüleyebilirsiniz. Bunu da aktif olarak açmış bulunmaktalardır. Gelelim bu haftanın çok konuşulan konusuna. Sezon karakteri oluşturma konu. Yani sezon karakterinin haklarınızın eğer 5 tane değilse ve birini kullandıysanız şu anda oyun size bir adet sezon karakteri oluşturma hakkı verdi. Bu genelde her bu tarz güncelleme geldiğinde temelde bir hak vereceklerini ve bu yüzden daha önce eğer haklarınızın tamamı fullse kullanmanız gerektiğine dair bir hatırlatmadır. Buradan da doğru bilgiyi iletmiş olalım. Eklemeler ve düzenlemeler kısmında Valkyrie'nin Klan Ligi sırasında bazı becerilerin düzeltilme sorunları olduğunu ve Vosa'nın da Hükümran Doğu Bastonunun iyileştirildiği söyleniyor. Burayı zaten kendiniz inceleyebileceğiniz için çok üzerine durmayacağım. Sıradaki kısma geldiğimde sezon pasosunu biliyorsunuz ki bazı değişiklikler olacağını ve bunları sezon nişanıyla artık alımlarımızın değişeceği söylenmişti. Bunu hemen oyun içinden kontrol edelim. Sezon pasamıza neler değişmiş? Öncelikle neler eklendiğinden bahsedelim. Valks'ın tavsiyesi 200, 150, Agris'in altın kutsama kutusu, manzara tablosu seçim kutusu, eski ay üstünü kutusu, mistik ruh tozu, Flor'un gizli kitabı, eşya düşürme artış parşömeni eklendi. Bunların mistik ruh tozu ve Flor'un gizli kitabı ile eşya düşürme artış parşömeni daimi takas olarak eklendi. Yukarıda daha önce bahsettiklerimiz ise aile sınırı olarak güncellendi. Siz de şu anda ekranda görebilirsiniz. Bununla birlikte pasodan neler kaldı? Pen, aksesuar kesin yükseltme destek kutusu, zanaatkar işçi seçim kutusu, Agris'in altın kutsamasının daimi takası kaldı. Eski ay üstünü parşömeninin yine daimi takası kaldı. Düşlem tüyü, Creon'un meyve seçim kutusu ve Creon'un iz seçim kutusu kaldı. Bu şekilde sezon pasosunda olan değişiklikleri de özetlemiş olduk. Gelelim Şölen'le birlikte duyurulan değerli çekiç seçim kutusuna. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Şölen'de demişti ki 20 adet çekiç hediye edeceklerini ve bunun meydan okuma olacağını, 340 AP'den başlayıp 385 AP'ye kadar ilerleyeceğini söylemiştik. Bu kutuların artık geldiğini görebiliyoruz. Y'den bunları alırken istersek değerli çekiç seçim kutusunu, İstersek 1000 kronu tercih edebiliyoruz. İkisini de aynı anda alamıyoruz ne yazık ki. Bu şekilde belirlenen AP hedeflerine ulaştığınızda çekiş kutularını alabileceksiniz. Artık bunlar da oyuna eklendi. Gelelim geçtiğimiz hafta sezon değişikliğiyle duyurulan Naro ekipmanlar. Naro ekipmanlar bildiğiniz gibi artık kalktı ve bunun yerine sadece tuvala ekipmanlar geldi ve bu aşamada tuvalaların basımı için daha da zorluklarını düzeltme ve iyileştirme yapıldı. Artı 8 ve artı 15 derece arasındaki tuvala yükseltmeleri daha kolaylaştırıldı. Bununla birlikte bu sürecin yükseltme malzemeleri karataş ve konsantre sihirli karataş olarak değiştirildi. Aynı zamanda manşaları terbiye et ve Kayıya Gölü'nü arındırmadaki naro ekipman görevleri tuvala olarak değiştirildi. Bununla birlikte sezonda elde edilebilen zamanın sindiği karataş artık zamanın sindiği parça olarak değiştirildi. Zamanın sindiği parça şu şekilde değiştirildi takas listesi. Valks'ın çığlığı 30 taneye, 50 taneye Valks'ın tavsiyesi artı 20, 100 taneye Valks'ın tavsiyesi artı 30, 200 taneye eşya düşürme artış parşömeni, 300 taneye Valks'ın tavsiyesi artı ve 800 taneye de Valks'ın tavsiyesi artı 50 olarak güncellendi. Bununla birlikte artık sezon karakteriniz biliyorsunuz ki zamanın sindiği karataş yerine zamanın sindiği parça kullanacak. Bu değişikliklere rağmen zamanın sindiği parça aynı görevleri görmeye bazı şekilde devam edecek. Bunlar nedir? Hala tuvala ekipmanlarının maksimum dayanıklılığını tamir edecek. Hala NPC'lerden takasla tuvala ekipman alabileceksiniz. Ama yükseltme malzemesi olarak kullanılmayacak. Bunun yerine az önce de bahsettiğim gibi konsantre sihirli taş ve karataş kullanılacak. Şölenle birlikte duyurulan karanlık geçit ve atraksiyon iyileştirmeleri geldi. Artık karanlık geçitlerden 100 kron elde edebileceğiz boss başına ve böylece haftalık kron kazanma sayımız arttı. Ama sadece bununla birlikte kalmadı. Artık atraksiyonun biliyorsunuz bu derece farkı olan karışıklığını giderildi. Normal ve sezon seviyesi kalktı. Sadece LV olarak normal versiyonda kalacak ve böyle gerçekleştirileceği duyuruldu. Atraksiyonun parti eşleşmesi fonksiyonu silindi. Zorluk seviyelerinin değişmesine bağlı olarak da bazı etkilerin ve ünvanların değiştiği söyleniyor. Atraksiyonun LV zorluk seviyesinin kaldırılmasına bağlı olarak Maha'nın parçası eşyanın açıklaması değiştirdi. Bunu artık eski ay sorumlusundan Maha'nın parçasını alabileceğiz. Takası kalktı. Bunu sadece gümüş parayla satın alabileceğiz. Her köydeki eski ay sorumlusu eski ay dükkanında Maha'nın parçasını satın alma seçeneği eklendi. Oradaki av sahasının sunucuya, normal sunucuya taşınmasına bağlı olarak aşağıdaki yapılabilen görevler ve ara sahneler NPC'nin konumları değişti. Aynı zamanda atraksiyon görevinin işte yapılan haftalık ilerleme yöntemi değişti. Bunlara biraz da siz kontrol edebilirsiniz ama ben şöyle söyleyeyim. Atraksiyonun infaz ödülleri özellikle değiştirildi ve arttırıldı. Bunlardan bahsedelim. Atraksiyonun ilk kutusu çöl kutusu bize normal Deboraka kolyeler, küpeler, kemerler, yüzükler verecek. Aynı zamanda geliştirilmiş pusula parçası, Vaha'nın şafağı, kara ruh pençesi, arşiv pusula parçası, Yona parçası, kadim dilde yazılmış parşömen, saf vanadyum, saf titanyum kristali, doğa izi, kadim ruh tozu, mahanın parçası, Ekya yemin simgesi ve kron taşı verecek. Eğer bunlar ilerlediğinde, yani abis kutusu versiyonunda bunların yine pirileri olacak. Tek farkı buradaki büyük tüccarın yüzük parçası olacak. Az önceki pusula parçası yerine. Onunla birlikte yakıcı kutuya ilerlediğinde dualarını verecek yine depoların ve aynı zamanda büyük tüccarın yüzük parçası olarak devam edecek. Ayrıca Orzeke boşluk kutusunu elde ederseniz de deborakaların belirli bir olasılıkla tiri olanlarını elde etme şansınız olacak. Böylece atraksiyon ödülleri de güncellemiş oldu. Dekya yemi simgesiyle yeni takas edilebilecek eşyalar eklendi. Valks'ın tavsiyesi 100 ve Valks'ın tavsiyesi 150 eklendi. Valks'ın tavsiyesi 100 için 200 tane yemin simgesi, 150 için de 500 tane yemin simgesi gerekli. Biraz önce bahsettiğim hazine eşyalar aslında sadece atraksiyona eklenmemiş. Aynı zamanda karanlık geçit bosslarını da kontrol ettiğinizde her birine belirli bir olasılıkla büyük tüccarın yüzüğü parçası da eklenmiş. Aynı zamanda karanlık geçit bosslarının ne gibi ödüller verdiğine tekrardan bakmamız gerekirse hafıza parçası, kadim ruh tozu, yumrulanmış boss kristali, gizli boss enerjisi, kara taş, kara ruh düşünceleri, kron taşı, şafak kara taşı, düşlem tüyü, marşın eseri canavarlara karşı abi, Leşa'nın eseri canavar hasarı azaltma, yarık kalıntısı, göz alıcı eski ay parçası ve büyük tüccarın yüzüğü olarak güncellenmiş. Burası aslında yeni başlayan oyuncular için güzel bir haber. Daha önceden ana görevlerinde Medya bölgesine kadar olanı tamamladığında level 50'nin ortalarına veya sonlarına ulaşıyordunuz. Ama artık bunlara bir düzenleme geldi. Medya bölgesindeki tüm görevleri daha öncesinde tamamladığınızda level 60'a doğal olarak aşacağınız XP düzenlemesi geldi. Bu ne demek? Baleno Serendia olarak Calpheon Media görevlerini yaptınız. Media bittiğinde artık 60 level olacaksınız. Yani canavarı öldürmeden bu şekilde 60 levele ilerleyebileceksiniz. Ayrıca şunun da bilgisini özellikle iletmek istiyorum. Arkadaşlar 60'tan 61'e Şereka'nın kitabıyla hızlı şekilde level alabiliyorsunuz. Bunun da videosunu öğleden sonra kanala eklemiş olacağım. Yeni başlayan maceracılar için bunu nasıl yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. Aslında şölende de duyurulduğu gibi bu güncellemeyle birlikte Magnus'ları yapmak zorunluluğumuz kalktı. Magnus görevine geldiğinizde bu görevi atlayabileceğinizi, pembe teçhizatını alabileceğinizi ve haritada gördüğünüz bütün bölgeleri kendiniz depo sorumlularına giderek açtığınızda ve Magnus'un kuyularına erişimi olan bağlantı noktalarını etkinleştirdiğinizde, yani soru işareti olan bütün NPC'lerle konuşmaya devam edin. Eğer oyuna yeni başladığınızda, tamamladığınızda Magnus otomatik olarak etkin halde olacak. Yani artık Magnus görevini sonuna kadar yapma şansınız yok. Ama eğer yaparsanız belirli ünvan ödülleri verecek. Bu ünvan ödüllerini elde etmek isteyenler görev serisine devam edebilirler. Bununla birlikte ana düzenleme notlarının sonuna yaklaştık. Gelelim şimdi etkinliklere. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda arka plan olarak Serap'in size verilen temalı bir görsel ayarlamanız gerekiyor. Bunu ayarladıktan sonra bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Maceracı olarak yerleştirdiğiniz Serap ya da arkadaşınızla birlikte çektiğiniz bir ekran görüntüsü de kullanılabilir.
Ya da yılbaşı temalı telefonun arka planını gösterirken fotoğraf da çekebilirsiniz. Daha sonrasında bunu topluluk kısmındaki işte ekran görüntüsü izle panosuna yüklüyorsunuz güzel bir şekilde. Bunun da içinde ödül elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bundan bahsetmişler. Ödül olarak da bu kutsal cesaret kutsaması, kutsal yaşam kutsaması ödüllerini alıyoruz. Bence güzel 3 saat buff'ları var. Herhangi bir ekran görüntüsü ekleyerek bunu da ödül talep edebilirsiniz. Bu etkinlikten de hızlıca bahsetmiş olalım. Gelelim Serap'ın çıkışıyla birlikte etkinlik nişanı geldi. Tabii ki de her karakterimizde olduğu gibi bunları canavar yok etme, toplama, balıkçılık yoluyla elde edebiliyoruz ve bunlardan bazı ödüller elde edeceğiz. Bakalım oyun içinde bu ödüller neymiş? Öncelikle 80 tane nişana premium hüküm seti alacağız. Onun dışında evinize yerleştirebileceğiniz güzel bir dekorasyon var. Valks'ın tavsiyesi 250'miz var. Kron taşımız var 1000 tane ki kaldı ki bunu aile başına 3 kere yapabiliyoruz. Yani 3000 kron elde edeceğiz. İşlem yardımcısı sözleşmeleri var. Değerli paketlerinizi alacak 15 günlük Elion kutsaması. Ekranda siz de bunları kontrol edebilirsiniz. Bu sayede Serap'ın çıkışıyla birlikte bir sürü ödül elde edebileceğiz. Bu nişanları toplayabilirsiniz. Her yeni karakterin çıkışında olduğu gibi Serap'la da birlikte level atlama meydan okuması geldi arkadaşlar. Seviye 10'dan seviye 60'a kadar ulaştığımızda Serap bize ödüller sunacak. Başlıca ödüllerden bahsedecek olursak çok güzel bir mobilya var. Ev için koyabileceğiniz bir tablo. Serap'ın kılıcı olan 2000'e yakın kron taşı ve aynı zamanda seviye yani XP bana %600. Aynı zamanda bu kutsal cesaret ve kutsal yaşam kutsaması Serap'la birlikte gelen Elion simgesine benzeri kutsamaları elde edeceğiz. Yani Serap'ı oynamayacaksanız bile en azından level atlatarak bu ödülleri alabilirsiniz. Bunu da özellikle iletmek olayım. Bu da bir başka etkinliklerden biri. Gelelim sıradaki etkinliğimize. Eğer bir sezon karakteri oluşturuyorsanız süper hızlı sezon karakteri geliştirme etkinliği diye duyurmuşlar. Buradaki aslında normalde sadeleştirilmiş bir sezon pasası elde edeceğimizden bahsediyor. Adım adım level atlayarak tuvala ekipmanlarını yükselterek bu sezon pasasında bazı değişikliklere gittiğini, özellikle de sezon karakteri yani sezon sunucusu düzenlemeleri neler yaptıklarından bahsediyorlar. Biliyorsunuz ki sezon karakterimizi mezun etmek için işte tuvala ekipman yükselt vesaire gibi bazı şartlar oluyordu. Bunları daha da sadeleştirdiklerini ve bu listeyi düzenlediklerinden bahseden kısa bir etkinlik duyurusu. Bunu da bu şekilde özetleyelim. Bu geceyle beraber başlayacak şölende duyurulan giriş ödüllerimizden bahsedelim. 19 Aralık yani geceden itibaren artık 21 gün boyunca toplamda 10.000 kron taşı ve daha fazla düşsel sülük gibi ödüller alacağız arkadaşlar. Bu da şölen ödüllerimizin şimdi başlayacağının habercisidir. Biraz da buraya göz atalım. Toplamda bir 10.000 kron daha olacak sanırım. Baktığınızda 50.000 krona yakın, belki daha fazla kron dağıtıldı bu şölende. Umarım sizin de itemleriniz geçmiştir ve güzel ilerlemiştir. Eğer buraya kadar dinlediysen kanalı beğenerek, videoya abone olarak bana da Belki destek olmak istersin diye buraya da ekliyorum. Çünkü bu videoların editlenmesi gerçekten çok uzun sürüyor. Umarım destek olursun. Teşekkür ederim. Gelelim videonun son etkinliğine. Notların ve güncelleme notlarının diyelim. Twitch Drop etkinliği. Yani ben de dahil olmak üzere bir sürü Black Desert Online yayınlayan Twitch yayıncılarından bazı droplar elde edebileceksiniz. Bundan bahsediyor. Özellikle 600'e yakın bir kron taşı var. Aynı zamanda eşya düşürme parşömenleriniz eğer azsa bunları da elde edebileceksiniz. Gün gün ödülleri var. Dilerseniz benim de Twitch kanalım JustVEN olarak beni de izleyebilir ya da Black Desert Online yayıncılarını izleyerek bu ödülleri elde edebilirsiniz. Bu duyuruların sonuna geldik. <laughs> İlk defa güncelleme duyuruları yapıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani videoyu baştan sona dublajlayarak editlemeye çalıştım. <laughs> Benim için çok uğraştırıcı oldu. Şu anda muhtemelen herkes neredeyse Serap'ı 60 level yapmıştır. Ben o sırada size bu videoyu hazırlıyordum. O yüzden kanala abone olarak bu yeni kanalın gelişmesine destek olursanız çok sevinirim. Öğleden sonra da az önce de bahsettiğim gibi 60'tan 61'e hızlı level almanızı sağlayan bir rehber videosu yayınlayacağım. Bunun dışında benim ekleyeceğim bir şey yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.